Bir gün sahabe-i kiramdan bir zat böyle zikrediyor. Ve yerfa'u savtehu bizzikri. Bir de zikir ile sesini böyle yükseltiyor. Ebu Zer Gıfari Hazretleri dedi ki ya Resulallah, yani bu adamın sesinin biraz alçalması gerekmez mi? Bu kadar yüksek sesle zikir mi yapılır? Bak şimdi Efendimiz'e. Da'hu fe innehu evvah. Sen onu bırak o bağrı yanıklardan. Cenab-ı Allah İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ne diyor? İnne İbrahim'e lehalimun evvahun münib. İbrahim yumuşak huylu, ah eden, bağrı yanık, Allah'a yönelmiş bir kimseydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o sahabeye peygamberin Kur'an'da olan bir vasfını veriyor. O evvah diyor, bağrı yanık diyor. Niye? Yerfa'u savtehu bizzikri. Çünkü sesini zikirle yükseltti. Tutamıyor ki aşkını yani. Ra'a nasun naran fil makbareti feyeteba. İnsanlar Cennetül Baki'de gece vakti bir ateş gördüler. Cennetül Baki'ye gittiler. Fe idâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil, fil kabri. Bir de baktılar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabrin içinde. Navilûni sahibekum. Arkadaşınıza gelin. Fe idâ huve raculullezî kâne yerfa'u savtehu bizzikri. Kardeşinize gelin. Onun defnine gelin. Bu kardeşiniz kim? Zikir yaparken sesini yükselten kardeşiniz. Yani Efendimiz nasıl hoşuna gittiyse onu öyle yad ediyor yani elhamdülillah. Evvah olacaksın, bağrı yanık olacaksın. Kabına sığmayacaksın. Allah deyince ayet-i kerimenin tabiriyle vecilet kulubuhum. Bir dön sor kendine. Allah deyince kalbin titriyor mu? Böyle için içine sığmaz bir hale geliyor mu böyle? Büyük bir aşk ile. Amacımız ne? Allah-u Teala'nın rızası. Başka bir amacımız yok. Böyle olmalı.